Evet arkadaşlar, şimdi çekilişimize nasıl katılabileceğinizi öğreteceğim. Bu dönem üçüncü, lütfen bir daha yapmayayım. Şimdi burada ne diyor? Bay Berkay Hocam çekilişine hoş geldiniz diyor. Katılabilirsiniz diyor. Başlat diyoruz. Başlat dedikten sonra burada hızlıca benden adımı ve soyadımı istiyor. Açıklamaya bakıyorum. Size hitap edebilmek için ve kim olduğunuzu anlamak içindir. Hemen ben buraya geliyorum. Kendi gerçek ismimi ve soy ismimi random atarsanız bu arada arkadaşlar sistem kabul etmez. Bu alan zorunlu bir alandır. Size bunu söyleyeyim. Sonra gidiyoruz. Ve burada e-posta istiyor. Gençler ben bu e-postamı yazıp hemen geleyim. Çünkü e-postayımı görmenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu an Gmail'imi yazdım ve sonraki dedim. Sonra burada diyor ki bizi nereden gördünüz yani? Sizi bizim nereden tanıyorsunuz? En yakın dostundan, YouTube'da gezinirken, kuzeninden, aileden, akrabadan, sosyal medyadan, YouTube hariç mesela ben Facebook'ta kendi videolarımı bazen paylaşıyorum, abone olur musunuz falan diyorum. Orada belki görmüş olabilirsiniz. Onunla alakalı. Neyse hemen basıyoruz. Ben ne diyeyim? YouTube'da gezinirken diyorum. Bakın direkt geçti, gördünüz mü? Bak bu alan zorunlu. Bak şu an gene zorunlu bir alan geldi. Burada imzanızı yazacaksınız. İmzaya şöyle bir şey var. Çekilişe katıldığınıza dair bir imza istiyor. Yani ayrıyetten bu imzayı başka bir şey yapmayacağım. İsminizi de yazabilirsiniz. Ben hemen şöyle ismimi yazayım. Şöyle el yazısıyla kafadan at nokta nokta nokta. Her neyse, bu benim gerçek imzam değil bu arada, onu söyleyeyim. Bakın imzadan sonra sonraki yazısı gelmedi. Ekranı kaydırın. Gördünüz mü? Geldi. Şimdi burada abone olduğunuza dair bir belge, bir SS, fotoğraf göstereceksiniz. Gideceksiniz kanalıma abone olduğunuza dair abone oldum diyeceksiniz, tamam mı? Şu an ekranda gösterdim. 11 saniyelik bir şey. Ekranda gösterdim gençler. 11 saniyelik abone olup like atıyorsunuz. Tamam mı gençler? Şimdi abone olup like attınız değil mi? He. Oradan abone olduktan sonra abone olduğumun SS'ini alacaksınız. Tamamen. Bir ekran. Ben şimdi orayı halledeyim. Onun SS'ini alıp buraya koyayım, geliyorum. Evet gençler, maalesef ben kendi kanalımın sadece öyle yani bu resmini koyabiliyorum. Bakın şöyle, Allah nereye gitti be? Gelmiş.
Ya bir dur. Bakın görüyor musunuz? Abone oldu yazısı yok. Ama size abone oldu diyecek. Sonraki diyoruz. Ve burada çekilişte hangi ürünü seçtiğinizi işaretleyin diyor. 100 TL'lik Play Store kod mu? Şarj aleti, mouse, klavye, telefon kılıfı, Brawl Stars'ta elmas. Yani bu. Size geleceğim, hesabınıza gireceğim. Hesap paylaşımı yasak bu arada, onu söyleyeyim. Hesabınıza geleceğim ya da sizin yanınıza geleceğim. Hesabınızda elmas çekeceğim. 30 taş, 80 taş olabilir, 170 taş olabilir. Minimum 170 taş çekerim. Onu da söyleyeyim. Çikolata, size bir çikolata alırım. Brawl Stars kostüm, size bir Brawl Stars'ta elmas götürüp kostüm alırım. Brawl Stars'ta altın satın alabilirim. Elmas alıp kendi paramla elmas alıp size altın alacağım. Ben burada çikolata diyeyim, canım çikolata çekti işte. Bana beni yazmışım, ben bunu düzeltirim. Bana ne zamandır abonesiniz? Orta yani arkadaşlar, kanalı orta kıvamdayken gördünüz. Daha yeni görmüşsünüzdür. Kanalı açtığımdan beri derseniz kesinlikle çekilişinizi illa veririm ben. Siz merak etmeyin. Sonra arkadaşlar gönder diyorsunuz. Bir de arkadaşlar şunu da belirteyim. Gönder dedikten sonra kaydedildi yazılıyor. Ben bunları düzelteceğim. Onu söyleyeyim yani. Belki size başka bir şey gözükebilir. Başka ayrıntılar gözükebilir. Ondan korkmayın. Öyle diyeyim yani. Şimdi 10 saniyelik bir reklam arasına girelim. Geçir diye düşünüyorum. Neyse. Evet gençler, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutma. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. He bu arada link açıklamalar kısmında. Beni unutma. Bay bay.
Görüşürüz.